Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte burada görünen e, bu küçük evi yeniden yapacağız. Şimdi hemen onu silelim. Buradaki işarete tıklıyoruz ve sile basıyoruz. Sile basınca zaten dikkat, bu ev mobilyaları şimdi sildikten sonra satın aldığınız paketlere hala ulaşabilirsiniz diyor. Zaten arkadaşlar e, ben bu eve hiç eşya koymamıştım. Bu benim eski evim, yani parasız alınan ev. Bunda hiç videom yok. Attım gitti. Şimdi arkadaşlar bu evi daha güzel bir şekilde dizayn edeceğiz. Hemen aşağı giriyoruz. Buraya tıklıyoruz. Bu ya, bunda zaten inşa edildiği için inşa edemiyorum. Şimdi arkadaşlar bunu inşa et diyorum ve inşa ediyoruz. İnşa edişini izlemek bence çok harika. Şimdi arkadaşlar hemen içeri girelim ve düzenleyelim. Bu arada arkadaşlar bunu sadece bu evde gelen eşyalarla düzenleyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi bu şekilde bir düzeni var. Hemen buradaki şeyleri silelim. Burada müzik var. Müzik, radyo. Maşalar falan. Bunları atıyoruz arkadaşlar hepsini tepe tepe. Şimdi arkadaşlar ben burada hiç e, bir eşya almasaydım nasıl böyle dizayn edeceğimi göreceğiz. Hemen bakalım. Hemen buraya gidip duvar kağıtlarına bakıyorum. Tabii bunlar eşya olarak oluyor. Heh, şimdi arkadaşlar e, bunları eşya koymadan yapabiliyorsunuz. İlk önce yatak odasını yapacağım. Yatak odası. Arkadaşlar bu arada bu e, satın almadan yapılabiliyor. Karıştırılmasın. Şimdi hemen duvar kağıtlarını ayarlayalım. Yerleri de mi yapalım? Duvar kağıtlarımızı da arkadaşlar şu şekilde yapmak istiyorum. Mut. Aa, bunu yanlışlıkla bulut yaptım. Evet arkadaşlar salon bu şekilde olsun. Mutfak böyle. Lavabomuz da bu şekilde olsun. Ancak lavabonun yerini şey yapmak istiyorum. Fayans gibi yapmak istiyorum. O yüzden bunu kullanacağım lavabo yerinde. Hemen başlayalım buranın mobilyalarından. Yatağa geliyoruz aşağıda. İşte arkadaşlar bu iki yatağı kullanabiliriz. Bu ve bunu kullanabiliriz. Ben tek kişi olduğum için e, bu yatağı alıyorum. Tek kişilik yatak arkadaşlar. Nasıl ama? Tek kişilik yatak. Bu şekilde koyabilirsiniz. İki kişi yatabiliyor aslında. Yani aynen iki kişilik bu. Ama ranza değil. Bu şekilde yapacağım. Hemen yapalım.
Bu şeyi koymak istiyorum ama dolap da lazım. Dolap arkadaşlar koymayacağım. Çünkü arkadaşlar bakın onların dolaplarında bu ne yani? Bu ekşi. Bundan dolap mı olurmuş? O yüzden dolap koymayacağım. Ee, onları raflara koymayı düşünüyorum. Zaten burada da bir sürü koyma şeyi var. Bunlardan koyacağım. Şu şekilde bundan koyamıyoruz. Hemen şundan koyuyorum buraya. Bir tane daha şuraya koyalım. Buraya eşyalar koyabiliriz istersek. Buraya bir tablo açalım arkadaşlar. Girelim tablolara. Evet arkadaşlar, bu kedi, bu arı, bu ve bu arkadaşlar e, para almadan alınabiliyor. Bu arada bu, bunu açacağım. Hmm. İsterseniz arkadaşlar e, para vermeden benim yaptığım bu evi yapabilirsiniz. Bence çok güzel oluyor. Harika görünüyor ev. O yüzden harika. Yani harika görünüyor. Çok güzel olduğu için de çok dikkat çekici. Para verdim mi diye sorabilirler. Ancak aslında burada hiç para vermiyorsunuz. Bakın bu da yoktu. Zaten bir halı ekleniyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yatak odamızın ışığını takıyoruz. Biraz daha işleme yapsam bu arada. Arkadaşlar altlarda şu ışıklardan arkada bunların hepsi sizin ışığınız. Bunları kullanabiliyorsunuz. Hemen şöyle böyle bir ışık alıyorum. Bakın bu şekilde. İş açık kalsın bu ışığımız. Bir de mum alacağım. Ve yukarı bu şekilde arkadaşlar bunlardan açıyorum. Ben de çok eğlenceliler ancak ben farklı renk açacağım. Bu renkte açıyorum çünkü tatlı bir kız odası olmasını istiyorum. Bu şekilde bu ışıklar yeterince aydınlatacaktır arkadaşlar. Ve şimdi buraya böyle oyuncak koyma zamanı. Buradaki şeyleri atlayın da bakın arkadaşlar bunların hepsi sizin olacak. Yani bunların hepsini kullanabilirsiniz. Bu yüzden ben de kullanacağım. Küçük oyuncaklar var arkadaşlar burada. Ben de bunlar çok tatlı. Bunları koyabilirsiniz. Bu ev anahtarı arkadaşlar zaten. Bunu da koyun burada. Birkaç tane kalem var. Bunları bu kutunun içinde saklayabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu kutu parasız. Bazı güncellemelerde böyle güzel sürprizler gelebiliyor arkadaşlar. Çünkü çok güzeller. Hemen şöyle koyalım. Ve arkadaşlar bunu yukarıda buraya koyuyorum renkleri.
Burada duruyorlar. Bence harika görünüyorlar. Ve bu arada arkadaşlar şunu da biraz yukarı alıyorum. Birazcık kitap. Şuradan alalım birkaç tane. Bu arada aynı boyda olmasını istediğim için böyle yaptım. Bu kitaptan böyle bir sürü farklı şekilde alacağım. Ve dışarıda da arkadaşlar pembe kitapları alacağım. Çünkü odamın pembe düzeyde olmasını istiyorum. Yani pembe bir havası olmasını istiyorum. Bu yüzden pembe kitaplardan bir sürü çıkarıyorum. Sanki bir sürü farklı öyküm varmış gibi duracak. Ve en üst kata yerleştirmeye başlıyorum. Hepsini yerleştirdikten sonra arkadaşlar şuradaki pembe şeyi, buradaki pembe şeyi kullanmak istiyorum. Ve bunu tam buraya koyuyorum. Çok güzel görünüyor. Ve arkadaşlar burada bir vazo var. Bunu bu şekilde koyup camınıza koyabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bundan bir tane daha yapabilirsiniz. Buraya neredeydi o arkadaşlar? Şuralarda bir yerde olması lazım. Evet. Ta, şimdi buradaydı arkadaşlar. Burada böyle bir vazo var. Zaten aynı yermiş arkadaşlar. Bunu da koyup koyabilirsiniz. Ancak bunun için farklı bir çiçek mevcut arkadaşlar. Bunu atalım hemen. Buradaki çiçeklere gelince bu çiçek var arkadaşlar. Bu çiçek bu arada hiç para vermeden alınır. Alınabiliyor. Bu arada arkadaşlar bunu yana şiş olarak koyacağım. Evet arkadaşlar bu şekilde yana şiş olarak koyacağım. Ee, bundan da koyabilirim arkadaşlar. Çiçek, o, çiçekleri olan bir oda olmasını istediğim için bu şekilde tavandan böyle bir çiçek sarkıtıyorum. Burada yapacağım arkadaşlar bu sarkıtmayı. Çok güzel olacak çünkü bence. Burada da kutular var. Kutu da koymak istiyorum ama güzel bir kutu. Bu şeyden geliyor muydu ya? Yok, bu şeyden geliyor. O yüzden bunu kullanamam. Bu paralı. Şimdi arkadaşlar burada balonlar ve şişler falan filan var. Bunlardan da kullansam mı acaba? Ha evet arkadaşlar şu pomponlardan şarkı taşıyacağım. Bence güzel olur şu şekilde. Şöyle çok uzun olmasını istemiyorum. Böyle uzun. Bir tane ondan biraz kısa ve şu şekilde nasıl yapıyorlardı be onu? Kısa yapıyorlardı, uzun yapıyorlar, sonra böyle. Evet arkadaşlar bu şekilde bir şey yapıyorsunuz. Çok güzel duracaktır eminim ki. Ve arkadaşlar buradaki raflar boş kaldı. Onun için de elektronik eşyalar kullanabilirsiniz birazcık. Zaten burada böyle var. Bunu alıyorum ve bir radyo koyacağım arkadaşlar şimdi. Yani güzel durur aslında. Ama radyo arkadaşlar siyah olmaz olmaz. Radyo burada durmaz iyi. Bu saati koyabilirim istersek ama bu saatte istemiyorum. Evet arkadaşlar ilk odamız bu şekilde. Sırada salon var. İlk odamız. Buraya istediğinizi koyabilirsiniz. Şu anda koymadım ben. İlk odamız bu şekilde.
Şimdi arkadaşlar salona geçtik. Salon için bir koltuk seçmeliyim en altta tabii ki de. Arkadaşlar bu da ücretli, bu çok güzel ücretli bir koltuk. Ve bunu kullanacağım. Bu kırmızı koltuktan koyuyorum arkadaşlar. Bu da ücretsiz bu arada. Ve yanına bu koltuktan ve bu puftan koyuyorum. Yani çok güzel duracak. Bir ışık koyalım. Bu ışığı buraya koyuyorum. Ve yine arkadaşlar duvara tablolar koyuyoruz. Bu kedi ücreti, o yüzden bunu koyuyorum. Yanına da bu at tablosu. Buraya da bu at tablosunu koyuyorum. Buranın güzel bir yer olmasını istediğim için böyle havadar bir serin bir yer olmasını istiyorum. Arkadaşlar şimdi birazcık bakalım. Buraya arkadaşlar bu halı uyar. Buraya böyle çok şey gibi olsun istemiyorum arkadaşlar. O yüzden aşk koyacağım. Bir radyo koymak istiyorum. Yani televizyon olsun bir yerde. Arkadaşlar bu tabloya gerek yok. Bunu koyacağım buraya. Çünkü televizyon olması lazım. Ee, saat koymayacağım ve böyle. Evet arkadaşlar salonumuz da bu şekilde. Sırada arkadaşlar mutfağımız var. Hemen mutfağa girip mutfak eşyalarının yanına geliyoruz ve en alttaki bu narin mutfağımızı çıkarıyoruz. Sonra arkadaşlar bundan ben de bir tane daha çıkaralım. Şu şekilde koyabilir miyiz? Yok. Evet arkadaşlar e, bu şekilde e, buraya mutfağımızı çıkarıyoruz. Yanına da e, buzdolabımızı. Buzdolabımızı buraya koyuyoruz. Ve ayrıca küçük bir boşluk kalmış. Oraya bir şey koyabilir miyim acaba? Koyamam pek aslında. Şu alttaki sandalyelerden alabiliriz bu arada arkadaşlar. Şimdi buradan bir masa seçelim. Bu masaları kullanabiliriz. Ben bu kalpli masayı seçsem. Bence çok güzel. Ve arkadaşlar çok büyük. Böyle bu masa biraz küçük olduğu için iki tane de koyabiliriz. Ancak ben bir tane koymak istiyorum. Ee, onun için şu sandalyeleri de kullanabiliriz. Bir, iki, üç tane koyacağım. Aslında ben bir kişiyim ama üç tane koymak istiyorum. Belki bir misafir gelir. Yani. Üç tane koyuyorum ve duvara tablo açmadan olmaz. Hemen bir tablo koyalım. Yine bu arıları koyacağım. Bunlar çok güzel görünüyor bence arkadaşlar. Bunu açacağım, bu kelebeği. Ve bu at tablosundan koyacağım.
Arkadaşlar çok güzel görünüyor. Ve altına halı koyayım mı? Halı için bu olmaz. Tabii ki de bu çünkü tuvalet için kullanılır. Evet arkadaşlar, böyle biraz yemek koyalım. İlk önce buzdolabını atalım şuradan. Evet arkadaşlar, şimdi yemek koyacağız. Yemeklere girelim ve bir tane birazcık keselim. Süt koyalım, olmazsa olmaz. Birazcık süt. Azıcık yumurta. Bu arada arkadaşlar bunlar yine de oluyor zaten. Yumurta koyalım bir tane. Bir et koyalım. Ay ne oldu be buna? Arada sırada böyle oluyor arkadaşlar bende neyse. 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 Ee, birazcık ne koyalım? Şundan koyalım. Birazcık da bundan koyalım. Bundan. Yani nereye gidiyor be? Arkadaşlar mı gidiyorlar? Ne oldu bu salatalar be? Yumurta oldu. Birazcık salatalık koyalım. Tamam. Tik işareti. Evet arkadaşlar, bu şekilde kapağını da kapayalım. Kapağı yok gibi oluyor ama. Şimdi arkaya gidiyor. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi lavabo sıra. Niye böyle oldu be bu? Lavabo hangi sıradaydı? Ha, böyle geliyorlar. Tamam. Buradakileri de koyalım. Evet arkadaşlar, getirdim. Yuhu. Şimdi arkadaşlar banyoda. Evet. Tuvaletimizi buraya koyalım ama birileri görür bizi buradan. Bunları niye buraya koydunuz? Şimdi tuvaleti buraya koyacağım ama aynı olmayacak. Tuvaletimizi buraya koyalım. Ee, bunu buraya koyalım. Buraya bir tane ayna koyalım. Bir çöp kutusu da koyalım arkadaşlar. Çöp kutusu koyalım buraya. Tuvalet kağıdını koymak için bu tuvalet kağıdı şeyini koyalım. Birazcık da çiçek koyalım arkadaşlar. Güzel koksun. Şuradan hemen buradan bu çiçekleri koyalım. Güzel kokarlar. Sonra duşa kabin koymamız gerek arkadaşlar. Hemen buradan duşa kabin alalım. Onu da burada dursun. Birazcık e, kozmetik koyalım. Bir. Burada durun. Buraya bir raf yapacağım. Nasıl olacak? Koyabilir miyim bir raf? Şu alttan şu rafı alalım. Ve koyamıyoruz arkadaşlar. Şöyle.
Ee, olma, olmuyor ki arkadaşlar. Neyse. Burası kullanmıyoruz demek ki. O zaman arkadaşlar bu burada burada dursun. Ee, banyoya girelim. Bundan koyuyoruz. Bundan koyalım buraya. Makine bu tutamadığı için bunun için şey alalım. Bunları buraya koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle alır yandan. Diş fırçaları koyalım. Şunların her renginden koyalım. Bir de bundan alalım. Tuvalet kağıdı da koyalım biraz. Yani başka ne, hangisini kullanacağız? Şimdi arkadaşlar e, buradaki diş fırçalarını koymak için bir kap lazım. O yüzden buraya gelelim. Buradan bir kap alabiliriz sanırım. E, burada bir sürü kırık bir şeyler var. Bunun için bu kabı kullanalım. Bu arada arkadaşlar videonun en başında da söylediğim gibi bu yaptıklarımı siz de yapabilirsiniz. Yaparsanız çok mutlu olurum bu arada. Beni mutlu etmiş olursunuz yani. Arkadaşlar hemen bunları da bu arada buraya koyalım. Bunu da şöyle dizginledik mi? Bir de halımızı serelim arkadaşlar. Başka bir eksiğim kalmış mı acaba diye bir göz atıyorum. Ve arkadaşlar evet. Sanırım hayır olmuş arkadaşlar. Başka hiçbir eksiğimiz yok ki buraları doldurabilirsiniz. Hemen buraya da kapalım. İşte arkadaşlar. Karakterimizden bunu da eline atayım. Bırakalım burada dursun, pembe pembe güzel durur. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi evimizi bir deneyelim bakalım. Burada yatak var, çok rahatmış. <laughs> Burada burada arkadaşlar oyuncaklarımız var. Evimizin anahtarı tangır. Kapımız, arı, posta. Bu arada arkadaşlar bunlar çıkmıyor. Kitaplarım, boya kalemlerim. Bu arada arkadaşlar bunu sonradan dedim. Bu şey. Bunu atalım şurada birine verelim. Ay şurada değildi. Buradan verelim. Evet arkadaşlar burası salonumuzdu. Böyle buraya oturabilirler. Buraya oturabilirler. Buraya oturabilirler. Bu arada arkadaşlar bunu parayla alın demeyin. Bu parayla alınmıyor. Burada lambamız var. Yanıyor. Ben lamba koymuştum bu arada. Bunu da yakalım. Bizim çok ışık oluyor. Kapayacağım bunu. Televizyonumuz arkadaşlar çalışmıyor mu be bu? Çalışmıyor arkadaşlar. Bunun elektrik bağlantısı kopuk. Heh.
Evet arkadaşlar, bu şekilde çalıştırabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada da e, mutfağımız var. Oturmaya yerler. Buraya istediğiniz bir şeyleri koyabilirsiniz. Fırınımız, burada ocağımız. Burada yemeklerimiz var. Birazcık süt içelim. Süt içelim. Kapayalım. Ve yan tarafta da lavabonu, lavabomuz, tuvaletimiz var. Buraya oturabilirsiniz. Sıkabilirsiniz. Burada tuvalet kağıtları. Sınırsız tuvalet kağıdı arkadaşlar. Dındırırın at at bitmeyen tuvalet kağıtları. Bitti. Arkadaşlar burada bu duş şeyleri var. Üf, niye dokundum ki? Dokuna, dokunurken buraya düşüyorlar arkadaşlar. Böyle gelip tutuş tutuş yıkanabilirsiniz. Tutuş diye ama yıkanan. Hatıra olarak. Burada arkadaşlar musluğumuz var. Ee, sabunluğumuz. Diş fırçamız. Böyle hut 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 fırçalayabiliriz.
Aba.
Böyle diş malzemeyi sıkıp fış fış fırçalayabiliriz arkadaşlar.
Ne aba? Ne aba?
Bu ayna da kirlenmiş be.
Aba ne?
Silinmiyor da.
Ne ne aba?
Bence arkadaşlar e, çok iyi. Bu arada kardeşim kapıyı kapattı arkadaşlar, odamın kapısı. Çok şart ama. Bu arada arkadaşlar ben de çok güzel bir yermiş burası. Ya burada biri yaşayabilir. Ben de burası e, hiç para olmadan harika bir yer oluyor.
Ne ne? Ne ne?
Ya,
Ne aba?
evet arkadaşlar kardeşim de oturdu yanıma bu arada. Her zamanki. Ben de arkadaşlar buradaki çiçeklerle, buradaki ışıklarla, bu ışıklarla, buradaki şeyle çok güzel bir yer oldu. Gece olunca da arkadaşlar şöyle yapacağız.
Aba aba meze meze meze.
Bakın arkadaşlar burada arkadaşlar bu posterler böyle parlıyor.
Aba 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 meze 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 meze
Biraz. Bu araba da parlıyor. Evet arkadaşlar buna araba dedim. Bu ayıcık da parlıyor biraz ama. Bakın bunlar parlıyor zaten. Bunlar parlıyor biraz. Bu da burada gözleri sanki biraz parlıyor. Başka bir şey de sanki parlıyor gibi değil gelmedi bana. Buradaki tüm ışıkları kapatıp arkadaşlar. Mesela arkadaşlar dersiniz ki şöyle bir oyun yapsam şimdi. Alalım şuradan birini. Büyük anne ben uyuyunca güzelce korkmayayım diye ışıkları kapat, tamam mı? Tamam yavrum. Püf, uyudu bile.
Bu şekilde arkadaşlar kapatır. Sonra da gider. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o zaman bay bay. Deniz. Evet, bay bay.